Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Kütahya Tavşanlı'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Yasin Bey var. Bu bölgede kendileri oto yıkama alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hizmetleri, faaliyetleri detaylı bir şekilde kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Yasin Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde biraz sizlerle e, tanışalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
Tabii.
Bu sektöre atılımınız nasıl oldu?
Bu sektöre atılımım ben daha önceden yani gençlik zamanlarda seviyordum. Bu sektör içinde yer arıyordum. Üçüncü ayda falan başladım ben bu işi yapmaya.
Hı hı.
Yani bölgemiz genelinde de elimden geldiği kadar bayiden çıkmış şekilde tertemiz şekilde teslim ediyorum araçları müşterilerimize. Hepsi de memnun oluyor. Ortalama yedi aydır bu sektörde devam ediyorum ve Allah'ın izniyle sonuna kadar da devam edeceğim.
Evet. Şimdi oto yıkama alanında birçok aslında hizmet e, yelpazesi var, birçok iş var.
Evet.
Sizlerden detaylı bir şekilde dinlemek istiyorum Yasin Bey. İşletmenizde oto yıkama alanında neler yapıyorsunuz?
Bizde ilk önce müşteri geldiği zaman şurada dışarıda sehpamız var, oraya oturtulur, çay ikram edilir. Ondan sonra arabanın içine bakılır, paspasları çıkartılır. İç dış detaylı temizlik yapılacaksa ayrı olur. İç dış temizliğine başlarız. Yapılacak müşterinin dediğine göre pasta cila istiyorsa pasta cila uygulaması için ayrıca randevu verilir. Yani motor yıkaması hepsi bütün bu sektörlerde yapılıyor, uygulanan şu anda elimizden gelen.
İç dış detaylı temizlik var.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra işte pastacılığa var. Zaten hizmetlerinizde yazmışsınız.
Evet.
Ee, ekstra olarak bu deri koltuk temizliği ne oluyor peki yani? O ekstra mı?
Araçların deri koltukları var. Onların ayrıca özel ürünler, temizlik malzemeleri var. Onları temizlik.
Tabii aynı malzeme kullanılmıyor değil mi deri için?
Aynı malzeme kullanılmıyor. Zift çıkarması ayrı, boya koruması için ayrı malzeme, pastacılığa için ayrı, jant far temizliği için ayrı.
Yani aslında kullanılan maddeler de çok önemli. Doğru yerde kullanmak gerekiyor.
Evet.
Bunların da hepsinin aslında kullanmış olduğunuz e, temizlik aletleri ya da temizlik deterjanları olsun. Bunların da hepsini ayrı ayrı tutuyorsunuz. Ayrı ayrı da burada müşteriyi bilgilendiriyorsunuz.
Ayrı ayrı tabii ki şu an orada aşağıda köşede hepsinin ayrı ayrı şişesi var. Ayrı ayrı uygulamalarla yapılıyor.
Evet. Şimdi e, baktığınızda hani bir evimiz, yaşadığımız yer, tabii ki de evimizin temizliğine önem gösterdiğimiz kadar aslında araçlarımız da bizler için çok önemli. Onların temizliği de çok önemli ve aynı zamanda güvene dayalı bir iş gerçekleştiriyorsunuz. Burada tabii araç yıkamaya geldiğinde e, sizlere emanet ediyorlar ve sizlerden geri alıyorlar. Sizler bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Biz müşterimize ilk önce güler yüzle davranıyoruz, sıcakkanlı davranıyoruz. Ondan sonra Yani müşterimiz de tavrımızı görerekten o şekilde de sıkıntısız şekilde gidiyoruz. Bu zamana kadar öyle gittik hep.
Şimdi, e, peki gelen tepkiler nasıl genel anlamıyla bu zamana kadar nasıl geri dönüşler yaptı sizlerin müşterileriniz? Müşterilerinizin geri dönüşleri sizleri mutlu memnun etti mi?
Bu zamana kadar bütün yıkadığım arabalarda müşterilerimiz de hepsi memnun kaldı ve daha da çevresindeki akrabası, eşi, dostu onları yönlendirerek getirdiler yani. Allah razı olsun dedi hepsi.
Peki ileride var mı ileriye dönük planlar, belki şubeleşme planları olabilir, yoksa şu anda sadece Tavşanlı'ya mı hizmet vereceksiniz?
İlerleyen zamanda var planlar da şu anda biraz iyice işi oturtturmak için bekliyorum. İstanbul'a ya da başka bir ile hizmet vermek için düşünüyorum.
Evet. Bölgedeki müşteri memnuniyetleri oldukça iyi. Oto yıkama alanında da aslında yapılabilecek olan her şeyi gerçekleştiriyorsunuz. Ekstra olarak işte pasta cilalara kadar, deri koltuk temizliklerine kadar ya da detaylı iç dış temizliğine kadar, e, duymuş olduğumuz kadarıyla tüm işlemler burada yapılıyor. E, güven zaten öncelikle, e, baktığınızda esnaflığın birinci kuralı olan güler yüz de burada müşterilere sağlanıyor. Şu ana kadar yedi ay oldu. yedi aya kadar da müşteri memnuniyetleri olumlu yönde dedik. E, Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim Yasin Bey. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
EFE OTO YIKAMA Sauna kullanıcı adıyla bize ulaşabilirler.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız Kütahya'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.